Arkadaşlar bugün trambolindeyiz. Trambolinde zıplayacağız. Başka ne yapacağız? Oyun oynayacağız falan. Şöyle parmağını kapatalım. Burada yazıyor çünkü. Ben, burada yazmıyordu ben. Şu dışarıdan okudum. Birazcık zıplayacağız. Evet, hadi başlayalım. Zıplamayı öğretmeyeceğim. Ama işte bir, bir şey yapmayı öğretebilirim. Onu çoğu kimse yapamıyor. Yani herkes yapıyor ama yine de öğretmek istiyorum çünkü ben yapamıyorum. Evet. İlk önce zıplıyoruz. Öyle. Ondan sonra kendimizi böyle bırakıp kalkamıyoruz. Kalkamadım. Kalkamadım. İşte böyle böyle yapıp böyle kalkanlar var ya. Onu öğretmeye çalışıyordum da en fazla şöyle donup düşüyorum. Böyle bir iki saniye durabiliyorum. Gereksiz bilgi. Evet, siz de bir trambolinde yapabilirsiniz. Burası neresi? Burası bir yüzme okulu. Burada işte yüzme eğitimi alıyorum. Burada bahçe falan var. Bahçeye trambolin gelmiş. Trambolinde birazcık zıplayayım dedim. Öyle video çekeyim dedim. Öyle yani. Yanda kafe var. Kafede. Gösterme gösterme gösterme. Telif yeriz telif. Hı. Evet. Kafeden gidiliyor buraya sadece. Başka yerden gidiliyor. Neyse hadi zıplayayım artık. Niye ben bu şeyler diyorum, hiçbir fikrim yok. Yaptım. <laughs> İlk yapışım. Allah, yapamadım. Arkadaşlar zıplayınca ellerinizden güç alıyorsunuz böyle. Bunu da kimse söylemez size. Ya söyler de ben bilmiyorum. Allah, yapamadım. Ayağa kalksaydım mükemmel olacak. Mük olacak yani.
Arkadaşlar şu anda annem böyle falan yapıyor. Anne dur. Kameradayken onu göstereyim, babam yok. Kamerada göstereyim onu. Ver. Heh. Bakın. Arkadaşlar annem bu. Heh. Kameraman kendisi. Konuşabilirsin. Yani. Ha, burayı kapatmayı unuttum. Çok güzel. Rövaşata çekeceğim. Hem rövaşata çekip böyle ayağa kalkmaya çalışacağım. Allah, rövaşata olmadı da ayağa kalkmayı da beceremedim. Allah, tam olmadı. İlk başta yapmıştım, şimdi yapamıyorum. Bu arada buraya e, ayakkabısız geldik ve dışarıdayız. <laughs> Neyse. Yapamadım. Neyse. Evet. Trambolinle videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım çıkayım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğen Ayhan, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sensin.